Bildiğiniz gibi Azerbaycan'da savaş var ve bu savaş nedeniyle internetteki kısıtlamalar alabildiğine fazla. Fakat zannediyorum ki kısa kısa videolar halinde bir takım bilgileri sizinle paylaşabileceğim. Tevrat'taki hatalar ve yanlışlıkları inceleyeceğiz. Aslında kopyalamadan kaynaklanan yanlışlıklar olduğunu anlatmaya çalışacağız. Bilindiği üzere eski eserler kopyalamalarla çoğaltılan eserlerdi. Matbaa öncesinde elle kopyalanarak bunlar çoğaltılıyordu. Tabii bu kopyalamalar sırasında bir takım yanlışlıklar ve hatalar yapılıyordu. Bu kopyalama yanlışlıklarından ve hatalarından en birincisi yazılışı birbirine benzeyen harf ve kelimelerden kaynaklanan hatalar olduğunu söyleyebiliriz. Bu Tevrat'ta yapılan en yaygın hatalardan, kopyalama yanlışlıklarından birisidir. Yazılması gereken bir kelimenin yerine ona benzeyen başka bir kelimenin yazılması şeklinde gerçekleşiyor bu. Buna bir örnek verecek olursak bu Dodanim ve Rodanim kelimeleriyle ilgilidir. Tevrat'ın Tekvin bölümünün onuncu babının dördüncü ayetine bakarsanız Yavan'ın oğulları sayılırken orada Dodanim ismini görürüz. Bu eski çeviriye baktığınızda böyledir. Yeni çeviride bunu düzeltmişlerdir. Veya Yehova Şahitlerinin çevirisine bakarsanız da oradaki hata hala durmaktadır. Dodanim diye çevirmişlerdir Tekvin bölümünün onuncu babının dördüncü ayetini. Fakat birinci tarihlerin birinci babının yedinci ayetine baktığımızda Yavan'ın oğulları sayılırken Rodanim ismini görürüz. Peki Dodanim midir, Rodanim midir? Tabi bunu okuyan, şimdiki Kitab-ı Mukaddes okuyanları veya Tevrat'ı okuyanları, inceleyenler işte burada bir hata var, bu bir çelişkidir, açık çelişkidir, bu o yüzden ilahi değildir kanısına kapılabiliyorlar. Oysa Dodanim İbranice Dalet harfiyle yazılır. Rodanim ise İbranice Reş harfiyle yazılır. Biz Dalet ve Reş'e baktığımızda bunların birbiriyle benzeştiğini görürüz. Ancak bunu biraz incelediğimizde Septuagint ve Samiri Tevrat'ına, Samirice Tevrat'a bakıldığında bunun her ikisinde de, yani hem Tekvin bölümünde hem birinci tarihlerde de Rodanim olduğu görülür. Metin eleştirmelerinin incelemesi neticesinde Masoretik metinde yer alan Dodanim ifadesi harflerin okumasındaki bir takım karışıklıktan kaynaklı olarak Rodanim yerine yazılmıştır. Yani olması gereken Rodanim'dir. Fakat bu Reş ve Dalet harflerinin birbirine benzeşmesinden dolayı karıştırılmış. Bir tarafta Dodanim, bir tarafta Rodanim şeklinde yazılmıştır. İşte bunun gibi hatalar Tevrat'ta birçok yerde görmek mümkün. Bunlar aslında bir çelişki değiller, tahrif örneği değiller bunlar. Sadece harflerin benzeşmesinden dolayı bir takım hatalar ve yanlışlardır. Bunun benzeri yanlışlıklar şu harflerde de yapılmıştır Tevrat'ta. Bunu da görebiliriz. Kaf ve Bet harflerinde, H ve Het harflerinde de bu yanlışlıkların olduğunu biz Tevrat içerisinde görürüz. Fakat bunlar metin eleştirmenleri tarafından kolaylıkla fark edilen ve orijinal haline çevrilebilen hatalar ve yanlışlıklardır. Görüşmek üzere, selamlar.